Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım ve topraksız hayvan yemi ve birçok elektrik elektronik alanlarında çalışmalarımız vardı. Kanalımızın özelliği her defasında bilgi dolu videolar yapıp boş muhabbet yapmamak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu aralar hayvan yeminin fiyatlarının artmasıyla tekrardan bir hasıla dönüş oldu. Yaklaşık biz üç yıl önce e, dediğimiz arpa hasılını e, hayvancılığımıza, Türk hayvancılığına kazandırmanın ve çabaları, bunda Mithat Besicilik, aynı zamanda Recep Kaya Hocam ve birçok arkadaki e, neferlerimiz diyeyim, e, bunların videoları kanalımızda mevcut. Yaklaşık arpa hasılı üzerinde yetmiş sekiz tane videomuz var ve bu videoların büyük çoğunluğu deneysel videolar ve neden sonuç ilişkisine bağlanmış olan videolar. Öyle kuru gürültü, e, popüler hayvancılıkla uğraşanlar gibi araştırıp etmeden çıkıp tahtanın karşısına sallapati hasılı kötüleyen ya da eline almış olduğu analizi adam akıllı yorumlayamayan arkadaşlar gibi değil, tamamen neden sonuç ilişkisine bağlı bir çalışma yaptık arkadaşlar ve bunların sonuçlarını da hepsini anlattık. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar, hasıl nedir? Hayvanlarda nasıl kullanılır? Hasılın faydaları, hasıl nasıl yapılır? Arkadaşlar bu dört başlık sürekli bana gelen sorular. Ben bunları videoların içerisinde her defasında anlatmama rağmen tabi arkadaşlar ister istemez o videoların içerisinde tek tek bulamıyorlar. Bir de sıkılıyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim Türk insanı araştırmayı çok çok sevmezler. Hemen böyle direkt her şey önünde olsun. Hiç uğraşmak istemezler. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce hasıl nedir? Arkadaşlar hasıl tohumların çimlenerek ya da çimlendirilerek hayvanlara verilmesi için yapılan materyale hasıl denir arkadaşlar. Ee, direkt kısa ve öz, çok fazla teknik ayrıntıya girmeyeceğim. Bu hasıllarda biz genelde arpa hasılı kullanıyoruz, buğday hasılı kullanıyoruz. Ee, ondan sonra yulaf hasılı, çavdar hasılı gibi gibi kullanıyoruz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Hasıl yaparken dikkat etmeniz gereken şey şu. En ucuz tohumdan e, yaparak maliyetlerinizi düşürmek ve maksimum faydayı sağlamak. Biz de burada genelde neyi kullanıyoruz? Arpayı kullanıyoruz arkadaşlar. Hayvanlarda nasıl kullanılır? Besi hayvancılığında benim her zaman söylediğim şey şu. Şimdi bu hasılı nasıl yapılırla bu hayvanların nasıl kullanılır aslında iç içe bir durum. Aynı zamanda bu dördüncü maddeyi de anlatacağım. Şimdi arpa hasılını serdikten sonra birinci ve ikinci günde filiz ve kök vermeye başlıyor. Şimdi burada kök vermeye başladıktan sonra üçüncü günden sonra artık belli bir boyuta geçiyor. Videolarda var arkadaşlar, bir hasılın e, yaklaşık biz arpa hasılını yaklaşık beş buçuk altı kilolara kadar çıkarttığımız oldu. Tabi bu süre zarfında arkadaşlar hepsi aynı anda çimlenmiyor. Hepsi aynı anda çimlenmediği için bizim burada yapmamız gereken şey şu: kararmalara bakacağız arkadaşlar. Çünkü çimlenmeyen tohum su değdikçe arkadaşlar bu sefer çürümeye başlıyor. İşte burada alfa toksinlerin önüne geçebilmek için ve küflenmenin önüne geçebilmek için arkadaşlar ikinci ya da üçüncü günden sonra arpayı hayvana verdiğimiz zaman maksimum faydaya geliyoruz. Yani benim size tavsiyem, bir arpayı yedi gün sekiz gün makineniz yoksa ve doğal şartlarda yapıyorsak yedi gün ve sekizinci gün ne kadar bekletmenin bir anlamı yok. Tamamen ot yapmanın bir anlamı yok. Yaklaşık e, serdikten sonra iki ya da üçüncü günde e, şu kadar bir filizlenme, şu kadar bir köklenme gayet içerisindeki besinleri maksimum seviyeye getirmiş ve hayvan tarafından yüzde doksan sekiz sindirilebilir hale geldiği an vermekte fayda var arkadaşlar. Ve bunu koç, koyun, besi büyükbaş, büyükbaş süt ve şurada arkadaşlar kanatlılar var. Bu şekilde verebiliriz. Bakın gebeleri saymadım. Gebeler çünkü gebelerin durumu biraz farklı. Gebelerin durumu neden farklı arkadaşlar? Gebe hayvanlarda, özellikle koyunlarda e, biliyorsunuz ki son iki ayda arkadaşlar yavru hızlı bir şekilde büyümeye başlar. Şimdi burada bizim hasılı e, ya da yaş yemi verirsek yavru hayvan zaten mideyi baskılıyor, mideyi küçültüyor. Ve içeride anne ile birlikte yavruları da besleyebilecek e, alan, birim alanda küçük ama besleyici alanda büyük, protein ve enerji bakımından büyük materyallere ihtiyacımız var. Hal böyle olunca arkadaşlar yaş yem, bak hasıl için söylemiyorum, bütün yaş yemlerden aslında uzak durmak lazım. Bir de gebelik öncesi zaten hayvana iyi bakmadıysanız bu hem düşük atımlarına hem de aynı zamanda e, gebe koyunlarınız da canını tehlikeye atarsınız arkadaşlar doğum esnasında. Ondan dolayı yazık günah. Size, sizden ricam e, gebeliğin son iki ayında arkadaşlar hayvanlara yaş yem vermeyin. Ha, şu hemen akla şu gelecek. Hocam ben sadece bununla besleyebilir miyim? Hayır arkadaşlar, sadece bununla besleyemezsiniz. Rasyon çeşitliliği sağlamak durumundasınız. Ben bir hayvana ne kadar hasıl verebilirim? Arkadaşlar bakın, mesela sallıyorum koyun. Siz koyuna mesela günde ne kadar e, kuru arpa veriyorsunuz? Sallıyorum iki yüz gram değil mi? iki yüz gramdan çimlenmiş hasılı e, verebilirsiniz. Zaten burada e, ilkokul dört konusuna geçecek olursak, yani beslenme konusuna geçecek olursak ne var arkadaşlar? Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler ve su. İşte hasılın içerisinde bu saydığım beslenmenin hepsi var. Bu tabi hasılın faydaları konusuna giriyor arkadaşlar. Onun için sizden ricam bu gebe koyunlarda son iki ayda hasılı çok fazla vermeyin. Koyunlarda hasılı da arkadaşlar e, kepekle ya da kuru yemle karıştırarak verin ki hayvanlar, çünkü hasıl içerisinde hani sulamadan dolayı bir e, kaypaklık oluyor. Yani böyle e, hayvan böyle ağzına çok sulu şeyler yemeyi sevmez yani. Böyle kepekle karıştırabilirsiniz ya da kuru samanla falan, mercimek samanla falan karıştırıp verirsiniz. Hem böylece kuru yem dengesini de oluşturursunuz. Hayvanları çok fazla ishale doğru sürüklemezsiniz. Yalnız bizim yapmış olduğumuz deneylerde hasılın ishali kestiğini de gördük arkadaşlar. Hasılın şöyle bir güzelliği daha var. Büyükbaş süt hayvancılığında arkadaşlar e, sütün büyük bir biliyorsunuz ki yüzde seksen ve üstü kısmı su. E, vücuda alınan su ya direkt alınır ya da besinlerle alınır. Ondan dolayı arkadaşlar büyükbaş hayvancılığında süt miktarını arttırmak için özellikle kış aylarında hasılın çok büyük faydası var. Artı sütün yağını da arttırma özelliği var ve sütün miktarını da arttırma özelliği var arkadaşlar. Deneyen arkadaşlarımızdan gelen bilgi arkadaşlar bunlar. Koyun sütte aynı şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi ben çok fazla sekizinci dokuzuncu güne kadar bekletmeyi sevmiyorum, istemiyorum. Makineniz yoksa pik seviyede vitamin ve mineral e, haline getiriyorsunuz. Gayet iyi bir besin oluyor. Hasılın faydalarına gelince arkadaşlar e, tüyleri parlaklaşıyor. E, hayvanlarda e, gebelik oranını arttırıyor. E, verim payını, verimini arttırıyor. Kaliteli ürünler elde ediyorsunuz hayvanlardan. Tırnak hastalıklarını minimize indiriyor. Hayvanların hastalıklara karşı direncini arttırdığından dolayı ne oluyor arkadaşlar? Özellikle kapalı hayvancılık için söylüyorum. Kapalı hayvancılık yapan arkadaşlar biliyorsunuz ki çok fazla e, vitamin takviyesi yaparlar. E, ama hasıl verdikten sonra bu vitamin takviyesinin önüne geçerler. Hasılla birlikte gelecek sağlık. Aynı zamanda bu e, gübredeki gübreyi nasıl değerlendireceğinizi de artı olarak arttıracak arkadaşlar. Çünkü normalde biliyorsunuz ki kuru arpa verilirken ne yapılır? Flegre yapılır. Yani buharla şişirilir, preslenir. Bu şekilde verilir ki hayvan daha çabuk sindirsin diye. Ama bu hasılla yaptığımız zaman arkadaşlar, hasıl olarak arpayı verdiğimiz zaman zaten yüzde doksan sekize kadar sindiriyor ve aynı zamanda e, gübre kalitesini de arttırmış oluyoruz. Azot oranı yüksek gübre elde etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Bununla birlikte arkadaşlar vücuda geçen vitamin ve mineraller hayvanların e, sağlığını ve bir sonraki nesillere daha sağlıklı bireyler yetiştirmesini sağlıyor. Çünkü unutmayalım ki kuru her yüzde sekizin altına düşen her kuru yemde arkadaşlar vitamin ve mineral değerleri minimum değere düşer. Burada arkadaşlar hasılı hangi e, yere koyacağız? İşte proteinler sınıfına mı, işte karbonhidratlar yani enerjiler sınıfına mı, vitaminler mi sınıfına koyacağımız yerde arkadaşlar yer, yer şuna göredir. İçerisinde hangi materyal daha fazlaysa o sınıfa kayar. Arkadaşlar burada bizim yapmış olduğumuz analiz ve deneylerde genelde enerji sınıfına koymayı tercih ettik biz. Protein sınıfından ziyade enerji sınıfına koymayı tercih ettik ve bu da ne oldu? Ee, mısır sılajının e, tahtını salladı. Neden hasıl mısır sılajının tahtını sallıyor? Çünkü arkadaşlar mısır sılajı e, büyük sulak arazilere ihtiyaç duyuyor. Aynı zamanda sılaj yapabilmek için makinalaşmaya ihtiyaç duyuyor. Burada hasılda arkadaşlar biz Adana'da Mithat Besiciliğin tesisinde altı yüz metrekare bir alanda günde on üç ton yem çıkartmayı başardık. Buradan da Mithat Bey'e tekrardan sevgiler, saygılar ve aynı zamanda burada Adana valimizin talimatıyla Karahisar İlçe Tarım Müdürlüğü'nde yapılan bir deney grubu tamamen devlet eliyle oluşturulan veteriner hekimlerin kendi seçtikleri hayvanlarla arkadaşlar bir deney grupları oluştu ve o deney gruplarında yüzde otuz kuru maddeli mısır sılajıyla yüzde on iki kuru maddeli arpa hasılı, ikisinden de üçer kilo verdik. Yani halbuki şöyle bir şey olması lazım. Kuru madde hesabına göre altı kilo e, hatta daha fazla yedi kiloya yakın arpa hasılı, üç kilo mısır sılajına eşit oluyor. Ama biz ikisinden de üç kilo üç kilo verdik ve deney sonunda ikisinin de canlı ağırlıklarının aynı kilogramda aldığını gördük arkadaşlar. Mevcut rasyon içerisine eklendi bunlar. Sadece arpa hasılı ya da mısır sılajı verilmedi. Ve ikisinin de aynı kilogramda canlı ağırlıklara verildi. Bu dişi besi ve aynı zamanda erkek besi. İki grupta ayrı ayrı arkadaşlar. Ve burada ne anladık arkadaşlar? Arpa hasılının birimdeki kuru madde oranı düşük olmasına rağmen kuru madde oranı yüksek olan e, besine göre daha faydalı ve e, daha ekonomik bir ürün olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Tamamen devlet eliyle yapmış olduğumuz deneydi.
Hasılın fay-, hasıl nasıl yapılır arkadaşlar? Arkadaşlar hasıl e, şöyle yapılır. Gene burada Mithat Besiciliğin ve birçok arkadaşların bize e, söylemesiyle arkadaşlar bu geliştirildi. E, yaklaşık arpa hasılını suda bekletmeden önce yarım saat e, kireçli suda bekletiyoruz. Mesela şöyle bir örnek verelim. E, bir kilogram e, arpa, beş litre su, on gram kireç. Sönmüş kireç arkadaşlar, inşaat kireci. İçerisinde yarım saat beklettikten sonra bunlar iki gün boyunca yirmi dört saatte bir suları değiştirerek yıkanıyor. Ondan sonra suları değiştirden yıkandıktan sonra iki gün karanlık ortamda bekletiliyor. iki gün karanlık ortamda beklettikten sonra seriliyor. Serildikten sonra burun ve uç vermeye başlıyor. Burada güneş ışığı almasında fayda var. Uç vermeye başlıyor. Sadece e, ortamınıza göre sulamasını düzgün yapın. Kökleri kurutmayın. Ne kadar kalınlıkta serecekseniz iki santim maksimum kalınlık gayet yeterli. En büyük hata şu: arpa hasılıyla mısırı aynı anda çimlendirilmeye başlıyor. Arkadaşlar arpa kış bitkisidir. Mısır yaz bitkisidir. Aynı koşullarda çimlenmez ya da mısırda geç çimlenir arkadaşlar. Ya da mısırda küflenmeler oluşur. Arpa arkadaşlar on altı santigrat derecenin üstüne çıkartmamaya çalışın. on santigrat derecenin altına düşürmemeye çalışın. O ikisinin aralığında iyi. Ee, çok fazla çimlendikten sonra çok fazla sulamayın. Çimlendikten sonra çok fazla suladığınız takdirde çim diplerinin dibinde e, pamuklaşmalar oluşuyor, küflenmeler oluşuyor. Burada bir vantilatör ya da bir şey, bir hava akımı oluşturmanız gerekiyor. Bu şekilde onun önüne geçebilirsiniz. Yukarıdan ultrasonik sulama yapabilirsiniz. Ee, bakın fıskiye ile sulama farklı bir şey, ultrasonik sulama farklı bir şey. Ultrasonik sulama e, zerre boyutunda aşağı indirdiği için hafiften nem yapıyor. E, ondan dolayı da e, küflenmelerin önüne geçiyor. Burada bir de şöyle bir şey var. Eğimi iyi vermeniz gerekiyor, tepsilerin eğimini. Hatta içeride böyle su birikmesi olmaması gerekiyor. Bu sefer orada su birikiyor. Bu sefer kök oradan e, su çekmeye başlıyor. Aynı zamanda orada oksijen de bittiği zaman arkadaşlar bu sefer orta taraf kararıyor. Burada kök boğulmaları oluşuyor. Tepsilerin altlarına da delik açabilirsiniz arkadaşlar on santimde bir. E, ama dediğim gibi siz gözlemlerinizle e, Çimlenmeyen arpanın e, kararmaya başladığı an, hatta kararmadan, çimlenmeyen arpa kararmadan hayvanlara verirseniz maksimum fayda sağlarsınız. Siz de bunu zamanla daha iyi göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar merak edenler kanalımızın içerisinde oynatma listesi var. Arpa hasılıyla ilgili yaklaşık üç yıldan beri yapmış olduğumuz bütün saha çalışmaları, deneylerimiz ve bizimle birlikte bu yolda yürüyen arkadaşlarımızın videoları hepsi mevcut. Uygulamaları koyunların üzerinde, kazların üzerinde, e, makinalaşmalar, ondan sonra büyükbaşın üzerinde bütün videolarımız mevcut. Buradan tek tek izleyip bu işin nasıl yapıldığını, başka kanallarda da izleyip bu işin nasıl yapıldığını e, öğrenebilirsiniz. Unutmayın, ülkemiz üreterek ve bizim gibi inatçı insanlarla şahlanacak. Hayvancılığı bırakmayalım, tarımı bırakmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.